Efendim merhabalar. Sonsuzluk Kervanı yolculuğumuzun ikinci durağında Mah-ı Taban Hâce Ârif Rîvgerî Kuddise Sırruh'un huzurundayız. Kabri şeriflerinin hemen başındayız. Yanımda kıymetli isimler var. Bilal Kemikli hocam bizimle ve buranın imamı, hocamın ismi Mircan hocamız bizimle ve Enver Yusufov kardeşim her zaman olduğu gibi bizimle birlikte.
Mircan Hoca.
Soğukça bir Buhara gündüzündeyiz. Ya bu zatların huzurunda tamam hani edebe mugayir olmasın diye insan üşüdüğünü bile ifade etmekte müteeddip oluyor ama bir de rasyonalite var. Soğukça bir günde buradayız. Hocam sizinle başlayalım.
Eyvallah.
Hâce Ârif Rîvgerî Kuddise Sırruh hakkında neler biliyoruz? Neler söylüyor bize kaynaklar?
Hâce Ârif Rîvgerî Hacegan yolunun ikinci durağı. İkinci önemli ismi. Burada doğmuş ve burada rahmeti Rahman'a kavuşmuştur.
Buhara'ya 30 kilometre uzaklıktaki Rivger köyünde dünyaya geldi. Doğum tarihi hakkında kesin bilgi yok. Vefatı ise Hicri 715, miladi 1315 senesine karşılık geliyor. Fakat uzun ömürlü olduğu söyleniyor. Yani ne kadar uzun ömürlü biliyor musunuz? Takriben 560'ta doğduğu söyleniyor. Kati değil. 715, 155 sene. Allah-u Teala ona öyle bereketli uzun bir ömür vermiş. Tabi alim olup, ameli salih işleyip, ümmete de faydalı olunca Allah-u Teala onun da ömrüne bereket katmış. Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetine merhamet etmiş. Onu böyle bu dünyada uzun süre vazifede istihdam etmiş.
Hakkında anlatılan bilgiler çerçevesinde şunu öğreniyoruz. Buhara'da bir talebeyken, medresede henüz talebeyken tasavvuf konusunda da çok zihninde tam net bir bilgi oluşmamış olduğu halde böyle bir durumdayken, yani daha çok ilim tahsiliyle meşgulken çarşıda bir keresinde Abdülhalik Gucdüvânî Hazretlerine tesadüf ediyor. Ve onun nazarı onu etkiliyor, bakışı etkiliyor ve Abdülhalik Gucdüvânî alışveriş yapmış, koşarak gidiyor. Efendim diyor, bu çantalarınızı, eşyalarınızı ben evinize kadar, hanenize kadar taşıyabilir miyim diyor.
Hizmet nimettir. Evet.
Hizmete koyuluyor. Tabii bir hizmet içerisinde alıp götürüyor. Evine kadar da taşımasına izin veriyor, ruhsat veriyor ve alıp götürüyor.
Abdülhalik Gucdevani Hazretleri bu edepli, saygılı ve yardımsever genci seviyor. Eve vardıktan sonra diyor ki ona, evladım bu aldığım erzaklardan şimdi yemek pişecek. Sen bir saat sonra tekrar gel beraber yiyelim diyor. Böyle onu sofrasına davet ediyor.
Bir saat sonra Arif-i Rivgerî Hazretleri geliyor. Onun sofrasında yemek de yiyor. Tabii onu çok seviyor. Ona kalben bağlanıyor. Allah dostları sevilir. Çünkü onlarda El-Vedud ismi şerifinin tecellisi vardır. Tecellisine mazhardırlar. Dolayısıyla Allah dostlarına bakan, gören, konuşan, sohbetine giren, kitabını okuyan kalbine muhabbet gelir. Onları sever. Allah'ın ikramı. Ve ondan sonra Abdülhalik Gucdevani Hazretleri onu terbiyesine alıyor.
Ama tabii Abdülhalik Gucdevani Hazretleri'nden öğrendiği bir şey var. O da şudur. Yolumuz sünnet yoludur, sünneti ilim yoludur. İlim olmadan tasavvuf olmaz. Sünnet-i seniyeyi tam olarak öğrenemeyiz. Binaenaleyh sen başladığın eğitimini tamamla, devam ettir, sürdür. Her iki Zülcenaheyn dediğimiz sıfatı taşıyan, o sıfata haiz olan kişilerden, şahsiyetlerden birisi. O sebepten olsa gerek, yani ilmi tarafında çok derinlikli olması hasebiyle olsa gerek, sohbetleriyle bölgede adeta bir buluşma noktası olmuş. Çok fazla zat ona intisap etmiş, ona bağlanmış. Mah-ı Taban denilmesinin, evet.
Ne güzel demişler. Bir burada destur verir misiniz? Mircan hocama sorayım. Hazrete niçin Mah-ı Taban denilmiş?
Mah-ı Taban deganni bir izohlab bersangiz, nima uchun shunaqa deganlar?
Hazrat Xo'ja Orif Rivgeriy hazratni yana bir nomlari, taxalluslari Mohitobon.
Mahlasları Mahtaban olmuş Hazretin.
Mohitobon to'lin oy.
Ha, ayın dolun olduğu zaman,
Dolunay.
To'lin oy, to'lin oydek go'zal, to'lin oydek chiroyli, to'lin oydek butun zulumotni nur bilan to'ldirgan.
dolunay. Dolunay gibi güzel anlamında. Evet, zulmetleri ışıkla dolduran
Bu kishida shunday nom berilgan.
böyle insanlar bunun için
Inshaalloh hazratning karomatlari ham xuddi shunday 14 kunlik to'lin oydek yuzlaridan shu'la oy kabi.
kerametleri de buna uygundur. 14 günlük ay gibi yüzünde ışık varmış, ışık saçarmış.
Hem yüzündeki ışıltı hem yaşadığı hayat, kerametleri, yaptığı hizmetler Mah-ı Taban.
Işıltıdan hem yaşadığı hayattan hem manevi hem
Ham qalblarida ushbu qalbining oy kabi nurga
ve kalbinin ışıltısından dolayı
Evet.
to'lganligi va shu bilan birga o'zlarini muridlariga ham ana shunday o'rnak, ham zohiran ham botinan
aya benzetmişler. Yani kalbi de ışıltılıdır diye. Ve muridleri içinde aynen zahiren ve batinen öyle örnek olmuştur.
o'rnak bo'lmishlar.
Evet. Şimdi hocam bahsetti, bunu söyleyelim. Hem zahiren ilimde medrese ehli hem de tasavvuf ehli, mana ehli.
Ha. Tasavvuf
İkisi birlikte Zülcenaheyn bizzat.
inshaalloh shundoq.
Böyle mesela sohbetlerinden, Arifname'den bildiğimiz, özellikle hatırlatmak istediğiniz neler var bize?
Arifnamadan yoki suhbatlardan, nasihatlardan nimalarni bizga eslatib o'tasiz, aytib o'tgan bo'lardingiz?
Hazrat Xo'ja Orif Rivgeriyni Orifnoma asarlari bizgacha bir bob yetib qolgan xolos.
Bizgacha bir bob gelmiş Arifnama eserinden Hazretin.
Ârif Rîvgerî Hazretleri'nin hakkında kaynaklarda yeterli bilgi yoktur. Çünkü o dönem Moğol istilası dönemidir. Moğol istilası döneminde bir süre Buhara'da insan yaşamamıştır. Herkes kendi canının derdine düşmüştür. Bu sebeple Ârif Rîvgerî hakkında Onun gerçek hayatı hakkında bilinenler oldukça sınırlıdır. Birkaç menkıbe, birkaç kerameti sadece günümüze intikal etmiştir. Bir de Arifname isimli Farsça küçük bir risalesi günümüze ulaşmıştır.
Hazrat shu Orifnoma asarlarida muridlarga quyidagilarni bayon qiladi.
Müridlerine şöyle nasihat eder.
Odob pok insonlar ziynatidir.
Adab pak insanlar, temiz insanların süsüdür, ziynetidir.
Evet.
Demak qarang, payg'ambar alayhisolatu vassalomning sunnatlarini yana tiriltirib, yana hayotga tatbiq qilib, unga amal qilib
Peygamber Efendimizin sünnetlerini ihya etmiş, hayata yeniden uygulanmış oluyor.
va yana shu bilan birga Hazrat ushbu Orifnoma kitoblarida barcha ma'rifatning asl negizi Alloh taborak va taologa bo'lgan ma'rifat sidqi dilni tashkil etadi.
Marifetin kökleri Allah'a olan, Allah'ı tanımakla, Allah'ı tanımaktan başlar diyor.
Arif Rivgerî Hazretleri şöyle diyor. Boynuna ağır yük yüklenen bir kuş uçabilir mi? Tabii ki uçamaz. Aynı şekilde bir salik, bir dervişte üzerinde, boynunda dünya sevgisi yükü varsa Allah'a doğru uçamaz, Allah'a yaklaşamaz buyurmuştur. Kendinizi melekler seviyesine çıkarın demiştir. Yani gönlünüzde sadece Allah sevgisi olsun, Allah'ı zikredin, dünyaya meyletmeyin demiştir.
Yana Hazrat shu Orifnoma asarlarida bayon etadilar, inson bu hayotda vujudi bilan va oxiratda qalbi bilan bo'lsin.
Yani insan hayatında vücuduyla olsun, ahirette de kalbiyle olsun.
Demak, bu hayotda tirik
İkisi, birisi ahiret için, birisi dünya için çok önemlidir demiştir.
dunyo uchun va biri oxirat uchun. Albatta hamma narsada qalbni pokligiga bu kishi qattiq e'tibor beradi.
Ve kalbin temiz olmasına çok önem vermiştir.
Bu eserde Ârif Rîvgerî Hazretleri tasavvuf, ahlak, zühd, maneviyat gibi konulardan kısa kısa nasihatler yapar. Eski dönem sufilerinden bazı sözler ve hikayeler aktarır. Eserin sonunda Şeyhi Gucduvani'nin vefatından da bahsetmiştir. Mesela bu Arifname isimli eserinde Ârif Rîvgerî Hazretleri ilk dönem kadın sufilerden Rabiatül Adeviye'den bahsediyor. Rabiatül Adeviye o dönemde Hasan-ı Basri'ye üç şey göndermiş. Birisi mum, birisi iğne, birisi saç kılı. Ve demiş ki Rabiatül Adeviye, mum nasıl etrafını aydınlatırken kendisi eriyor, küçülüyor ise sen de etrafına faydalı ol, mütevazi ol, alçak gönüllü ol, mum gibi ol. İğne nasıl örtülü değilse, çıplaksa sen de çıplak, örtüsüz, elbisesiz olsan bile insanları giydir, fakir fukaraya elbise ver. Bu saç kıl nasıl inceyse Allah yolu da böyle incedir, hassastır. Allah'a yaklaşmak istiyorsan bu ince yolda yürümeye hazır ol diyerek Hasan-ı Basri'ye nasihat etmiştir.
Hazrat Xo'ja Orifi Rivgeriy o'gitlarida, Orifnomada aytadilar.
İltimas.
Avliyolik darajasi, maqomoti uchta narsada.
Arifnamede veliyullahlık derece, yani derecatlarının üç şeyde gösteriliyormuş. Yansıyor diyor.
Shundan birida inson qancha baland martabaga erishishdan qat'iy nazar doim xokisor va kamtar bo'lsin.
İnsan ne kadar yükseğe çıkarsa çıksın her zaman mütevazi olmak zorunda.
Ha? Inson hamma vaqt demak xokisor, kamtar bo'lishligi va har qancha davrda yashashdan qat'iy nazar parhezkor bo'lsin, insofli bo'lsin.
Her zaman mütevazilik, mütevazi ve tevazulu olması lazım. Ve her zaman perhizli olsun. İnsaf ve perhizli olsun insan.
Albatta insofli bo'lsin va har bir yeydigan luqmasiga albatta nima qilsin?
Yediği lokmaya çok dikkat etsin, helal olması çok önemlidir.
Halol luqmaga e'tibor bersin deb hazrat aytadilar. Va shu bilan birga hazrat shu Orifnoma asarida inson bu hayotda mehmon yashashligi, mehmon qisqa bir fursat, lekin shu hayotda oxirati uchun zahirani to'plashligi,
Arifname'de insanın misafir olduğunu, dünyada misafir olduğunu ama aynı zamanda ahiret için bir zahire toplaması, rezerv toplaması lazım olduğunu anlatmışlar.
zahira to'plashligi. Va xuddi shunday dunyoni deb oxiratni, oxiratni deb dunyoni tark etmas.
Dünya için ahireti, ahiret için yaşarken dünyayı ihmal etmemeli.
Çok güzel. Şimdi bizde bir söz var. Diyor ki bunu da hocama tercüme et istersen. Büyükler şöyle söylemişler.
Bizde shunaqa so'z bor deyaptilar büyüklerimiz.
İnsan üç türlüdür.
İnsan üç xil bo'ladi.
Deli,
Dalli, divona, yarim aqlli
yarım akıllı ve akıllı.
Aha.
va aqlli bo'ladi.
Deli ne dünyaya çalışır ne ahirete çalışır.
Yani dallilar, divonalar ne oxiratga ishlaydi, ne dunyoga ishlaydi. Ikkalasiga ham ishlamaydi.
Yarım akıllı ya dünyaya çalışır ya ahirete çalışır.
Yarim aqlli yo dunyoga ishlaydi, yoki oxiratga ishlaydi, bittasini ishlaydi.
Akıllı hem dünyaya çalışır hem ahirete çalışır.
Aqlli ham dunyosini, ham oxiratiga ishlaydi.
Eyvallah. Hocam şimdi size döneceğim. O şeyi taşıdı. Hazret Abdülhalik Gücdüvani Hazretleri'nin emaneti yemeği yedi. Orada kalbinde bir muhabbet oluştu. Fakat yine medresede siz gelirken yolda bize aktardınız.
Evet.
Hocalarından birisi de aslında çok istemiyor Arif'inin Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerine gitmesini. Orayı da bir anlatır mısınız?
Öğrencisinin ilimden uzaklaşacağı endişesinde olan bir alim, yani bizzat Zahiri tedrisindeki bir talebenin, zeki, gayretli, başarılı bir talebenin irfan yoluna, tasavvuf yoluna intisabından biraz belki imtina ediyor.
Medrese hocası bunu sokakta görüyor. Tabii artık medreseye gitmeye bırakıyor. Sıkıştırıyor onu. Niye gelmiyorsun diye. Baktı kurtulamayacak. Arif-i Rîvgerî Hazretleri medrese hocasına bir şeyler söylüyor.
Hocasıyla ilgili, hocasının sakladığı bir hadiseyi rüya aleminde görüp onunla paylaşması sebebiyle aa tamam diyor, yani burada bir şey var. Birlikte gidip geliyorlar bu sefer. Yani o mesafeli olan hoca da Abdülhalik Gücdüvani'ye birlikte gidip gelmeye başlıyorlar. Şimdi Burada bu konu tabii elbette önemlidir ama başka bir hususa ben işaret etmek isterim. Mah-ı Taban denilmesine sebep olan amillerden birisi sözü sohbetidir ve hilim sahibi olmasıdır. Biraz önce hocam da söyledi. Tevazu konusuna çok ağırlık verdi. Yani ne kadar yükselirse yükselsin hakisar olması gerekir dedi. Tevazu nedir? Tevazu dengeli olmaktır. Yani çok mütekebbir olan kişiye karşı tevazu ezikliktir. Yani mütekebbire kibirle mukabelede bulunmak da bir tevazudur. Misliyle mukabele. Dengeli olmak, hakisar, herkesin seviyesine inecek şekilde. Bunu da ancak sağlayacak olan şey hilimdir. Yani hakkında anlatılan ya da bize Arifname'de anlatılan, oradan gelen, intikal eden bilgiler çerçevesinde baktığımızda hakikaten halim bir kişi. Hilim nedir? Yumuşak huyluluk nedir? Öfkelendiğinde öfkesini yenebilen, sabredebilen, acele davranmayan bir kişi. Bu yüzden de bir başka isim daha verilmiş ona. Pişvai Arifan denilmiş.
Ne demek?
Ariflerin öncüsü, lideri demektir. Tamam, yani arif olabilirsiniz ama bütünüyle ariflerin öncüsü olabilmeniz için hakikaten toleranslı, mütehammil olmanız. Farklı fikirlere, farklı düşüncelere tahammül edebilmeniz gerekir. Farklı fikirlere, farklı düşüncelere tahammül ederseniz zaman içerisinde hakikati söylediğinizde insanlar da o hakikatte buluşabilirler. Yani bir buluşma noktası.
Ve diğer bir özelliği nefsine devamlı muhalefet ederdi. Bu da çok önemli bir düstur. Çünkü nefs emmare devamlı kötülüğü emreder. Şer-i şeriften kaytarmayı ister. Haramların lezzetine düşkündür. Ondan bir ömür boyu mücadele etmek lazım. Riyazette bulunmak lazım. O bunu yapmış. Haramlardan da şiddetle kaçardı. Hatta mübahların fazlasını bile terk ederdi. Harama düşerim diye. Günlerini de şöyle geçirirdi. Gecelerini ibadetle bir miktar yatardı. Teheccüde kalkar. İbadetle sabah namazına daha sonrasına kadar. Sonra gündüzleri de ders okuturdu. Kaylule sünnetini de ihya etmeyi unutmazdı.
Toparlayacak olursak Arif-i Rîvgerî Kuddise Sırruhu hakkında söyleyeceklerimiz, başka neler ilave etmek istersiniz?
Şunu hususen söylemek isterim. Bir, şeriata çok bağlı. Yani bütünüyle zaten aldığı eğitim de bu. Yani fıkı zahire, fıkha çok bağlı. Şer'i şerife birinci derecede önem arz ediyor. İkincisi ise seyri sülük konusunda tefekkürü ve tedebbürü ön plana çıkartıyor. Yani bir yönüyle zahiri hukuku korumanın yanında, Allah'ın emirlerini, şer'i şerifi korumanın yanında şeriatın üst mertebede olan tarikat, marifet ve hakikat boyutlarında bir bilgi edinebilmenin yollarının temeline de fikri koyuyor.
Sünnet-i seniyeyi çok iyi bilir, çok iyi yaşar ve üzerinde çok önemli dururdu. Her sohbetine şu şekilde konuşmaya başlardı. Bu çok önemli. Bize de ibret olsun. Yani Arif-i Rîvgerî Hazretleri konuşacak, her konuşmasında, her sohbetinde önce şöyle derdi. Cenab-ı Hak bizleri Hepimizi dünya ve ahiretin efendisi ve bütün insanların her bakımdan en yükseği ve en iyisi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olmak saadetiyle şereflendirsin. Çünkü Cenab-ı Hak ona tabi olmayı, ona uymayı çok sever. Ona uymanın ufak bir zerresi bütün lezzetlerden daha üstündür. Hakiki üstünlük onun sünnet-i seniyesine tabi olmaktır diyerek başlardı. Ya Rabbi, Arif-i Rivegere Hazretlerinin bu sözlerini söylemeyi, söyleyemesek de kalbimizde bulundurmayı bize de nasip eyle.
Tabii bir başka hususu da paylaşmak isterim. Abdülhalik Gücdüvani'nin ona telkin ettiği husustur bu. Özellikle vukufu zamani kavramının burada daha çok tebellür ettiğine tanık oluyoruz. Zaman bilinci veriyor. Yani zamana çok sahip olmasını söylüyor. Çünkü zaman Allah'ın lütfettiği en büyük nimetlerden birisidir. O zamanı çok iyi bir şekilde değerlendirmek. Bugünkü zaman planlamacıları açısından söylemiyorum. Başarıya endeksli kişisel gelişim açısından söylemiyorum. Elbette oraya da çekebilirsiniz ama verdiğimiz her nefesi hak için verdiğimizin farkına varmamız. Vukufu zamanı da zaten budur. Ve bunun daha sonraki dönemlerde İbnül Vakt kavramı karşımıza çıkacak. İbnül Vakt, Ebul Vakt, Selati Daimi, Ani Daimi gibi zamanla ilgili kavramlar çıkacaktır. Nedir İbnül Vakt ya da vukufu zamanının bir başka çehresi? O anda ne yapmanız gerekiyorsa o şeyi yapmanız. Şimdi ders mi çalışacağım? Yani çünkü medresede talep o zaman. Vukufu zamanı telkin edecek. Ders mi çalışacağım? Ha, bu dersimi çalışmam ve başarılı olmam lazım. Sohbete bir geldim. Gayet uyanık bir şekilde, diri bir şekilde, canlı bir şekilde o sohbeti dinlemem lazım. Zikri tesbihatla mı meşgulüm? Gaflette değil, çektiğim esmanın manasını müdrik olarak onu çekmem lazım. Tefekkürle mi meşgulüm? Tefekkürüm tuli emele beni götürmemeli. Malayani'yi düşünmemeliyim. Hakikati düşünmeliyim ve neyi düşündüğümü farkında. Murakabe, müşahedeyle mi meşgulüm? Sadece seyretmek değil. Onu derinlemesine, onun sahibini, faili mutlak olan Allah'ı düşünmektir. İbnül Vakt olmak budur. Vaktin gereğini yapmaktan kasıt budur. Ne yapıyorsam onu en iyi şekilde yapayım.
Eyvallah hocam.
Biz buradan bu ikinci durakta bulunduğumuz zattan öğrendiğimiz en önemli belki de ilkelerden birisi bu zaman bilinci olduğunu düşünüyorum ve dostlarıma bunları söylemiş oluyorum.
Eyvallah. Rabbim inşallah onların bereketleri, duaları, yüzü hürmetine bizi de bunları müdrik olan kimselerden eylesin. Hocama da sormak istiyorum, Mircan hocama. En son toparlarken neler söylemek ister Mah-ı Taban, Şeyh Arif Rivgerî Kuddise hakkında?
Xulosa qilib, Mohtobon zot haqida, Hazrat Mohtobon haqida nimalar deya olasiz?
Hazrat Xo'ja Orif Rivgariy Mohitabon haqida xulosa o'rnida ayta olamizki, inshaalloh bunday ulug' zotlarni bizni yurtimizda bo'lganini o'zi bir baxt.
Yani bunun gibi insanların bizim yurtumuzda, bizim ülkemizde olduğu bile bizim için çok büyük bir bahtiyarlıktır,
Bu yurtda yashab
Eyvallah.
berekettir.
o'tganliklari bir baxt.
Inshaalloh bugungi kunda hazratni mana shu Orifnoma asarlari bugun yoshlarimiz uchun, farzandlarimiz uchun juda bir kerakli bo'lgan.
Biz Hazretin Arifname eseri bizim çocuklarımız için, gençlerimiz için en gerekli olan kitaptır bu.
Bu kadarcık mı kalmış Arifname'den elimizde bulunan nüsha
Fakat mana shu qolganmi?
Ha,
bu mu?
Shu qismi qolganmi?
faqat shu qolgan xolos.
Böyle küçük bir risalecik ama mana büyük.
Ha. Ma'no buyuk, ma'no buyuk.
Mana büyük. Evet.
Hazrat haqlarida inshaalloh bu kishini bu o'gitlari farzandlarimizni tarbiyasi, odobi,
Bu zatın bu öğütleri çocuklarımızın terbiyesi, adabı, Peygamberimiz Efendimizin sünnetlerine uymamız için çok önemlidir.
payg'ambarimizni sunnatlariga amal qilishliklari, ayniqsa sunnat saniyaga inshaalloh.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Inshaalloh, inshaalloh.
Sen bir benim ortaklık meselesini
Ha, oxirgi masalamiz bor. Bu kishi juda ham bu zotlarga ixloslari baland va bu zotlarga xizmat qilayotganlarga ixloslari baland.
Baraka toping. Rahmat.
Shuning uchun hamisha hamma joyga borganda bitta iltimos bo'lyaptiki, siz shuncha savob olyapsiz bu kishiga xizmat qilib. O'sha savobga meni ham sherik qilasizmi deb so'rayapti.
Inshaalloh, inshaalloh, inshaalloh.
memişler. İnşallah buradaki hizmetlere ortağız.
Inshaalloh.
Allah razı olsun.
Sherik bo'ldim deyapti.
Rahmat, rahmat, rahmat.
Eyvallah. Tabi bu kıymetli. Orada yapılan güzel hizmetler var, yapılan işler var. Onlara da bir şekilde böyle bir manevi ortaklık. Bunu programın ilerleyen bölümleri boyunca göreceksiniz. Sonsuzluk Kervanı'nın hangi bir durağına varsak o durakta biz hadim olanlarla bir şekilde ahiret ortağı oluyoruz. Bunu bir Allah dostundan işitmiştim. Dünya ortaklığında diyor sermaye ikiye bölünür. İki kişi ortak olsa, ama ahiret ortaklığında 200 kişi de ortak olsa ana sermaye eksilmez. Herkes sermaye kadar alır ve eksilme olmaz. Onun için bu ortaklığa gayret edeceğiz. Bitirirken efendim bölümü Arifname'de geçen Mah-ı Taban Şeyh Arif Rivgeri Kuddise Sırruh'un müritlerine sohbet ederken anlattığı bir hadiseyi hatırladığım kadarıyla arz edeyim, onunla bitirelim. Anlatırmış Hazretim. Diyor ki Şakiki Belhi Hazretlerinin bir kızı vardı. Kızın ismi Emine. Hani bizdeki Emin, Emine. Bir gün kızcağız demiş ki babacığım beni bu isimle çağırmayınız. Çünkü ben kendimi emniyette hissetmiyorum. 4 husus var ki ben o hususlardan emin değilim. Beni bu isimle çağırmayınız. Nedir onlar evladım diyor. Birincisi ölümdür. Her nefis ölümü tadacaktır buyuruldu ve benim buna karşı yapabileceğim bir şey yok. Burada bir emniyet hissi içinde değilim. İkincisi günahtır. Bir gün herkes yaptığının karşılığını hakkıyla vermek üzere huzurumuza gelecek buyuruluyor ve benim bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Üçüncüsü düşmandır. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır buyuruldu ve ben bu konuda da böyleyim. Dördüncüsü de akıbetimdir. İşte ondan da emin değilim. Elimden geldiği kadar ameli salih yapmaya gayret ediyorum. Yasaklardan kaçınmaya gayret ediyorum. Ama akıbetimin ne olacağını bilmiyorum. Bu dört husustan ben emin değilim. Hatta babacığım siz de bu dört hususta kendinizden emin olamazsınız deyip ruhunu teslim etmiş. Orada teslimi ruh Eylemiş. Hâce Ârif Rîvgerî Kuddise Sırruh talebelerine bunu anlatıyor ama zannediyorum sadece orada oturanlara anlatılan bir şey değil. Onun huzuruna gelene, ekran başında onu seyredene, ona kalbi bir muhabbet duyana bu dört husustan emin olmamayı bunca güzel ihtar eden bir sohbet olsa gerek. Onunla bitirelim. Mevla'ya emanet ediyoruz efendim. Üçüncü bölümde inşallah Mahmud İnciril Fanevi Hazretlerinin huzurunda buluşmak üzere. Hocam teşekkür ederiz. Eyvallah. Rahmet.
Teşekkür.
Allah razı olsun Enver'im. Sağ olasın. Eyvallah.